Kartal! Yılan! Hain köpek! Sinsi sinsi hayatımıza girip oğlumun mutluluğuna göz diktin. İşimize, kazancımıza el uzattın. Yetmedi. Doymak nedir bilmedin. Kendin gibilerle işbirliği yapıp evimizi, yuvamızı başımıza yıktın. Adımızı iki paralık ettin. Haysiyetimizi, şerefimizi insanların gözünde yerin dibine batırdın. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası.
Benden nefret ediyorsunuz.
Nefret kelimesi sana duyduklarımı karşılamıyor bile. Sen satılık bir oyuncaksın. Ciğeri 5 kuruş etmez adamların elinde eğilip bükülen ucuz bir oyuncak.
Oysa ben size yardımcı olmaya çalışıyordum.
Beni Adnan'ın elinden kurtarınca yardım ettiğini mi zannediyorsun? Bu da onun bir oyunuydu. Sen de onun bir kuklasısın.
Hayır, yardımcı olmaktan kastım bu değildi.
Neymiş?
O gün abinizle sahilde tartışırken bir bebekten bahsediyordunuz.
Sana ne? Sana ne bundan?
Ağlıyordunuz. Ya da vicdan azabı mı demeliyim. Bilmiyorum, her neyse. Benim çok ilgimi çekti bu konu. Peşine düştüm. Araştırdım. Sağ olsun Adnan Baba hep açık olmuştur bana karşı. Hiçbir şey gizlemez benden. Ve öğrendim.
Neyi? Ne öğrendin? Ya söylesene!
Kaybettiğiniz çocuğunuzun akıbetini.
Duymuşsundur. Orada bas bas bağırdı ya, Adnan baban denize attığını.
Yaşıyor! Rüçhan Hanım. Oğlunuz hayatta. Ölmedi, yaşıyor.
Ne dedin sen?
Öldüğünü zannettiğiniz o oğlunuz. Yaşıyor, ölmedi.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Yalanlarla aram pek iyi değildir.
Nerede? Peki nerede? Madem yaşadığını biliyorsun, nerede olduğunu da söyleyeceksin.
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum.
Şimdilik. Belki sonra.
Bana bak. Benimle oyun oynamaya kalkma sakın. Benim geçmişimi o çok güvendiğin Adnan'la birlik olup kirli oyunlarına alet etmeye kalkma. Anladın mı beni?
Sizi çok iyi anladım Rüçhan Hanım.
Hadi oradan. Sen beni tanımıyorsun. Damarıma basıldığı zaman ne kadar acımasız olabileceğimi biliyor musun sen?
Yo. Biliyorum Rüçhan Hanım. Sınırlarınız zorlandığında ne kadar vicdansızlaşabildiğiniz konusunda çok iyi tecrübeliyim.
Ne anlattı sana? Benimle ilgili ne biliyorsun?
Hiçbir şey. Ben sadece sahildeki halinizi görünce bu meselenin peşine düştüm.
Nasıl yani? Sırf merakın yüzünden mi peşine düştün? Buna inanmamı beklemiyorsun herhalde benden.
Neye inanıp inanmayacağınız size kalmış.
Rüçhan Hanım. Arkanızdan o kadar seslendim, almadınız beni taksiye.
İyi akşamlar.
Ne oluyor Rüçhan Hanım?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.